Merhaba arkadaşlar, Ace Oyun'a hoş geldiniz. Bugün sizinle Skywars oynuyoruz. Yanımda şu düşen insan Ultimir ve
Kendimi creative'de sandım.
Piki oyundan Emir var. Kısaca Grup WSD ile video çekiyoruz. 4 kişi oynanıyor normalde. Biz 3 kişiyiz maalesef. İnternet problemleri vesaire. Bulamadık bir insan. Öyle.
Bir de sabah çektiğimiz için çoğu kişi kapalı.
Aynen.
<clears throat> Şöyle söyleyeyim. İlk önce iOS oyuna ve Pike oyundu değil mi?
Aynen.
Onlara abone olmayı unutmayın. Şimdi bu map şöyle, amacı biz gelişene kadar gelişeceğiz. Çok güzel bir cümle. Ondan sonra savaşacağız. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Tamam.
Normal bir şey map'i.
Tavuğu kes.
Bunun serverları da var bildiğim kadarıyla ama ortada da chestler oluyor bunun serverlarında.
Diyorum.
Bayağı güzel oluyor.
Server aradım da bulamadığım için pek şey yap.
Ben bir tane biliyordum ama neyse tamam artık. Bir şey yok.
Abi serverlarda lag olur ya, bir şey olmaz.
Başladım.
Fazla kişi falan oluyor ya bazen.
Burada da yani çok şey var.
<clears throat>
O zaman şöyle bir
Şimdi şöyle söyleyeyim, gruba alım kapandı kısa süreliğine. Yani biz beğendiklerimizi alıyoruz.
aynen.
O yüzden
Bir de şey, ok ve yay var.
bence sen kazanacaksın o zaman.
Bende hiçbir şey yok. Farkında mısınız?
Emin olmuyorum abi ya.
Şimdi burada taş falan yok zaten. Sandstone var. Gereksiz. Şöyle alalım bunları.
Lan ağaç.
Yeşil. Alalım işte her şeyi. Cobblestone generator falan yapacak mıyız?
Yap yap. Yani ben yapacağım.
Yani adalara yaklaşabiliyoruz değil mi?
Daha gelişmedik. Burası boş diye yaklaştım.
Abi sen onu alırsan ama eşitsizlik olur.
Neden?
Hii, almış ya. Aa, sende de armor var yalnız.
<laughs> Şimdi
Sende.
bu kadar var armor'um.
Bizde yok.
Bende de var da altlık var sadece. Dandik o da.
Bende var mı? Gözüm de görmemiş olabilir ama yokmuş.
Burada domuz doğuyor durmadan.
Şimdi ben nasıl olduğunu hatırlamıyorum Cobblestone Generator'ın.
Altta spawner vardır.
Ben hatırlıyorum.
Şöyle miydi?
Ya biraz zor bir şey ya o. Habire
Abi vallahi
Yo, basit.
bir
hatırlamıyorum ya. Böyle bir şeydi galiba. Böyle miydi abi ya? Vallahi bak. Buradan da şöyle. Ha tamam yaptım galiba. 3 tane alacağım sonra şey yapacağım.
Herkeste lav var mı?
Lav bende var.
Bende su var. <laughs> İki tane.
Lav yok mu?
Tamam işte eşitsizlik her yerde var işte yani. Bir şey de olmaz diye düşünüyorum yani. Sizde kılıç var, bende de şey var.
Aa, bende fishing rod da varmış. Za siz bittiniz.
Bak ben bu tavuğu öldürürüm ama.
Öldür.
Gerizekalı.
Ben öldürdüm bile.
Cobblestone. Aa, lavda yanarak öldü kafir. Çok pis öldü lan.
Şimdi ben buradan cobblestone kasayım.
Peaceful'da oynuyoruz değil mi?
Evet.
Bilmem.
Aa, hayır, Peaceful'da değiliz. Açlık gidiyor. Ben ne yapayım? Bir saniye, Skype'tan yazı hatta hemen bakayım. Tamam. En gelişen ben olacağım gibi gözüküyor.
Tamam. Şşş. Bilmem.
Tabii oğlum, burada proyuz.
Belli olmaz o.
Aslında Faruk sen de yenebilirsin çünkü armor'un falan var ya.
Bu armor mu? Sen bunu armor mu diyorsun? Ben armorumla yenmeyeceğim.
Aynen bence de.
Başka şeylerle yeneceğim. Ben yeneceğim ama.
Kutuda sakladığın bir şey mi var?
Hı hı.
Evet, sakladığım bir şey var.
<laughs>
Şimdi daha ne yapabilirim ki? Ev falan yapmayacağız değil mi?
Yo, direkt kasıl bitince işte.
Ben savunma alanı yapacağım, öyle duvar yapacağım.
İyi de ok falan yok ki neden?
Bende var.
Bizde yok. <laughs> Neden yapayım ki gerek?
Bir dahakine serverda oynayalım, orada daha iyi oluyor.
Dur ben set çekeyim.
Abi ya. Ha ben de diamond set çekeyim anladın.
Ha.
İyi de bu benim ne işime yarayacak ki cobblestone? Ha,
Daha demin kılıcım yok diye ağlayan <laughs> kimdi?
ha. O da doğru da. Yani sonuçta.
Sınırsız lav kaynağı yapılsa ne güzel olur lan.
Oha abi. O zaman modlarla coşarlar.
Yok mu öyle bir şey?
Sen mod takılıyorsun değil mi?
Yani yo o kadar.
Ya ben mod hiç sevmem aslında ya.
Ben de hiç sevmiyorum.
Ben seviyorum da pek iyi beceremiyorum işte. Eğlenceli modlar var. Bu arada Counter serisi gelecek ama Minecraft'ta Counter. Garip birazcık biliyorum. Faruk ve ben başrol oyuncuları olarak bir yarışma düzenleyeceğiz.
Abi Minecraft'ta Counter mı var?
Ya sonra anlatırız biz videodan sonra sana.
Aynen. Çok da eğlenceli olacak.
Çok da güzel olacak zaten.
Aynen. Bayağı bir yani katılımları herhalde böyle bir yorum falan attırırız. Ama bu videoda değil.
Ha, form yap.
Form da olabilir aynen. Ama bu videoda değil. Bunun altını çiziyorum. Şimdi cobblestone ne yapacağımı bilmiyorum.
Sticky piston'u nasıl normal piston çevirebilirim?
Ne yapacaksın ki? Bende de sticky piston var.
Çeviremiyorsun galiba.
Ev mi yapıyoruz oğlum?
Hayır abi, savunma yeri yapacağım.
Hayır abi ben
Ha, ben dedim bunlar ne yapıyor? O zaman ben de yapayım.
Abi şuradan yani şöyle bir geçeyim.
Bende ok var ama ya, dikkatli olun.
Bende de fishing rod var.
Bende hiçbir halt yok yani Fishing Rod dışında.
Kaç tane okum var ki senin?
10.
Şuraya A yaptım. ISO'nun A'sı.
Difficulty'yi de açtım. İskeletler gelir öldürürüm. Ben de bu niye büyüdüm?
Gece gece olmayacak ki.
Neyse. Ama iskeletler sabah yanmıyor ki ya.
Bak havaya zaman duruyor.
Ne yapacağız ya? Abi yapacak bir şey kalmadı ya.
Var ya siz kazanacaksınız. Bekle ben de gelişeyim başlayalım.
Ben cidden bir şey yok yani yapacak. Bende su var. Suyla ne yapabilirim onu düşünüyorum.
Suyla ne yapabilirsin? Şey, adanın kenarlarına su koyup
Ya abi sussana. Biz yapıyorduk onu.
<laughs> zaten görüp yapacak ki.
Bilmem belki yapmazdı. Neyse. Salla.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum şu anda var ya yani. Skywars oynadım daha önceden ama böyle değildim hep. Daha farklıydı.
Benim ilk oynayışım.
Bence sen kaybedeceksin.
Büyük ihtimalle. Olsun, bir bölümde kaybeden ne olacak kardeşim? Ölecek miyiz? Bu wool'larla ne yapacağım?
Eğer seri beğenilirse diğer bölümleri de gelir bu arada.
Aynen. Diğer bölüm için ben en az 20 like istiyorum.
Bitmez ya.
Ben de like kısıtlaması yok.
Bende de yok.
Direkt bakayım diğer videolara göre like ortalaması iyi ise çekeriz.
İzleyin yeter.
Yani tabii ben de.
Benim videoyu izleyin yeter ya.
Ben de gri.
<laughs> Videoyu izleyin yeter.
Kaç abonem var senin?
Benim 77 idi en son baktığımda.
Benim 6 abonem var.
Aynen.
Ama 6000.
6K. Ok yapmalıyım da ok yapacak malzeme yok işte.
Bende var ya o.
Ha ben de bir tek flint eksik. Flint de olsun.
Hiç de bulamazsın.
Aynen imkansız.
Şimdi ateş edebiliyor muyuz?
Bekle ben bir şurayı hemen bitireyim. Edeceğiz.
Az eşyalar canı gitmiyor eşyaların.
Kısa var.
Aa, su var, balık tutayım.
Abi yandık ya biz.
Neden?
Yenileceğiz önce.
Kim yenecek?
O.
O.
<coughs> Pike oyun.
Ha,
Ben yenemem abi ya.
bence de öyle geliyor.
Ha, yol falan yapmak istiyorum ona doğru ama şimdi tehlikeli o da.
Ona yolu yapmak <laughs> ölümüne gitmek gibi bir şey.
Aynen ok atabilir bak.
Sende wool mu var abi?
Evet.
Onda yaprak yoktu, <laughs> wool vardı. Ya şey düşündüm de aslında videodan önce tam ortaya bir tane ha?
Abi PvP kapalı mı?
Aynen abi.
Açık açık. PvP kapalı olamaz.
Neden vuramıyoruz biz birbirimizi?
Ne?
Bak biz birbirimizi oltayla bile vuramıyoruz.
Dur bak okula diyeceğim.
Dur bir saniye. Game mode 1. Bekle, kıpırdama bir.
Abi tamam açık tamam.
Vurdum. Vurdum vurdum.
Düşseydi var ya.
Dur.
Keşke.
Keep inventory olacak mı?
Eğilmiştim.
Ya açtım da bir işe yaramaz ki. Ölünce bitiyor zaten.
Hayır, ölünce ölüyor zaten.
Abi yalnız oltayla vurulmuyor ya.
3, 2, 1, başla. Savaş başladı.
Savaş başlıyor.
Savaş başlarken.
Hadi be. Boşa gitti ok.
Şöyle.
<laughs> Sen o okların hepsini vurabileceğini mi sanıyordun?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Aşağıya. Lan of ya.
Öldürdüm.
Kim düştü?
Onu öldürdüm ben.
O mu düştü?
Neyse ben de izleyeceğim sizi ya.
Evet ben onu öldürdüm. Ha ha ha.
<laughs> Abi ya.
Gel lan.
Of Faruk'a bak, her yere su döşemiş.
Gelme lan. Gelme lan.
Faruk alır.
Alır da.
Invisibility X de görünmezlik.
Aynen. Biz seni görmüyorum.
Görünmezlik içeyim.
Gel lan.
Geliyorum lan.
Neyse ben şöyle bir
Gel lan gel.
Gel gel.
F8'e basacağım.
Al gel, bekliyorum, hadi gel.
Sen gel.
Burada savaşalım gel.
Hayır abi öyle olmaz.
Tamam, nasıl olur?
Hiç öyle takıl yani.
Dırırıt dırırıt.
<laughs>
Abi oltayla vurulmuyor.
Oltayla vurulmuyor.
Aynen ya biz Hunger Games'e alışmışız. Olta hiçbir alta yaramaz.
Salla o zaman. Open line yaptığım için ayar falan yapamıyorum.
Gelsene.
Sen gel.
Ben bu adamı öldürmüşüm.
Adam ele
Bunun eşyalarının bana gelmesi gerekmiyor mu? Okları falan.
Hayır. <laughs> Düştü çünkü o.
Hayır ben ama attım.
Keep inventory var yalnız.
İşte olmasa daha iyi.
Hadi gel. Var biliyorum. Gel hadi.
Sen gel.
Ya gel şurada <laughs> savaşalım işte.
Hayır abi öyle eğlenceli olmaz. Bir anlamı olmaz.
Böyle çok eğlenceli zaten. Allah düştüm.
Vallahi mı?
Keep inventory var.
Aslında düşmedim.
TP at.
Hayır abi TP olmaz.
Abi ya balla yendin sen.
Abi.
<laughs>
Abi suyu kesecek.
<laughs>
Abi.
Evet. Ve yenen belli oldu.
Evet. Ya normalde ben burada savaşmayı planlıyordum da. TP, Aes oyun.
Hayır.
Ay, salak.
Hayır abi ben orada şey yapacaktım ya.
Dur. Dur dur gel. Burada adam gibi savaşalım gel.
Tamam hadi. Bir.
Dur dur dur. Geç
Ben de
Bir dakika dur.
karşıya.
aşağı düştüm abi. Ben de katılayım.
3, 2, 1 başla.
Bir. Aa ikimiz aynı anda öldük. <laughs> Beraber.
Aynen aynen.
Ben kazandım, ben kazandım. Tamam ben kazandım.
Nasıl lan?
Ama abi harbiden Faruk kazandı.
Nasıl lan?
İlk seni öldürdü o.
Abi sonuçta birlikte öldük.
Yani gel bir kere daha gel gel son.
Tamam.
Hadi.
Abi öf ikide bir ölüyorum geldiğim an.
Video bitti o yüzden gel. Ha, geç karşıya.
Dur bir dakika. Nerede o?
Geç.
Bir.
Dur dur. 1, 2, 3 başla.
K. 3.
Lan. <laughs> Aynı taktiği düşünmüş.
Abi sende Nodus var.
Ben kazandım.
<laughs> Nodus şu.
<laughs> Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenin arkadaşlar.
Nodis değil. Faruk.
Serinin devamı için de beğenin. Aes oyuna ve Pika oyuna abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.
Ben de bay bay diyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.